Hoş gelmişsin baba. Çay kahve ne getireyim, ne içersin? Ya da açsan yemek getireyim.
Yok, istemem bir şey. Çok kalmayacağım zaten. Diyeceğim bir çift lafım var. Onu söyleyip gideceğim.
Hayrola baba? Kötü bir şey yoktur inşallah.
Kocandan boşanacağını duydum.
He, biz zaten Dilaver'le kardeş gibiyiz. Hem şimdi hayatında başkası da var. Böylesi bizim için daha hayırlı olacak.
Peki bizim için olacak mı? Hiç düşündün mü bunun sonu nereye gider? Kim ne der?
Zinar ağamın rızası vardır baba.
Ya benim? Benim rızamı aldın mı? Ben olur dedim mi? Uygun gördün mü?
Ben sandım ki sen de karşı çıkmazsın.
Burada töre hükümlerini Zınar Ağa koymadı ki o kaldırsın. Bu iş olamaz.
Baba böyle yaşamak daha zor.
Bu iş olmayacak. Eğer benden habersiz yaparsan seni evlatlıktan reddederim. Anladın mı? Reddederim. Bunu böyle bilesin.
Baba bu çok ağır bir şey.
Ona göre karar vereceksin. Ben namusuma halel getirtmem. Reddederim.
Tam her şey yoluna girdi derken sağ ol kardeşim. Şimdi Ali Ağa çıktı başımıza.
Kim ki bu Ali Ağa? Yani herkes sözünü dinlediğine göre önemli biri olmalı.
He, köylü için öyle, evet. Şıh şıh. Yani şıh derken yaşını başına almış, görmüş geçirmiş. Her şeyin doğrusunu bilir sanıyoruz ama öyle değil işte. Bildikleri yanılmasını engellemiyor. Biz de her şeyi biliyor diye takılmışız peşine gidiyoruz. Ben sana bir şey söyleyeyim Ceren. Burada ne oluyorsa biz kendi kendimize yapıyoruz.
Tamam da bu durumu aşmak yine sizin elinizde.
Öyle. Öyle de insanlar yıllarca buna alışmış. Bu kadar çabuk değişmelerini bekleyemezsin. Alışkanlık. Avukat hanım, eğer sen benim hayatıma girmeseydin ben de bu kadar çabuk değişemezdim.
İltifat ediyorsun.
Yok. Ben iltifat etmeyi beceremem. Neyse o. Hadi afiyet olsun.